Hemen Anıtkabir'e gideceğiz. Devlet erkanı her yıl olduğu gibi bu yılda Anıtkabir'de Aslanlı Yol'da buluştu ve Aslanlı Yol'u kat ettikten sonra Anıtkabir'in avlusuna gelecekler. Ardından da Atanın huzuruna çıkmak için Mozole'ye doğru ilerleyecekler. Ardından da yine e, Misak-ı Milli Kulesi'nde Anıtkabir özel defterine Başkan Erdoğan'ın yazacakları ve mesajları önemli olacak. Anıtkabir'den de görüntüler geliyor. Şu an itibariyle sınırlı sayıda vatandaşın girişine izin verildi. Resmi tören bittikten sonra Anıtkabir her yıl olduğu gibi kapılarını sadece tüm Türkiye'den değil dünyadan gelen ziyaretçilerine de açacaklar. Şu anda Anıtkabir'de Aslanlı Yol'da devlet erkanının ilerleyişi devam ediyor. Ekip arkadaşlarımız da o noktada haber nöbetlerini tutuyorlar. Ee, Murat Sekban yaşananları bize bulunduğu noktadan aktaracak. Kolaylıklar dileyelim. Cumhuriyet Bayramımızı kutlayarak sözü Murat'a bırakalım. Küçük bir e, bağlantı problemimiz var. Birazdan sözü Murat'a bırakacağım. E, o ana kadar da yaşananları aktaracağım. Aslanlı Yol'da ilerleyiş e, devam ediyor. O ilerleyişte birazdan Mozole'ye çıkılacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan devlet erkanının Anıtkabir'de olduğunu e, görüyoruz. Şu anda bağlantımız sağlıklı. E, detaylar için bulunduğu noktadan hem gözlemlerini hem yaşadıklarını ve yaşanacakları aktarması için sözü Murat Sekban'a bırakalım. Söz sende Murat.
Haktan Uysal, Cumhuriyetimiz bugün yüz birinci yaşını kutluyor ve tüm coşkusuyla yurtta her yıl olduğu gibi bu yılda kutlamaların ilk adresi Anıtkabir Devlet Erkanı ile birlikte resmi törende başlamış olacak ve Başkan Erdoğan da şu anda Aslanlı Yol'daki yürüyüşüne başladı. Devlet Erkanı ile birlikte çok sayıda bakanlar olsun, siyasi partileri olsun, birçok isim şu anda Anıtkabir'e gelen Aslanlı Yol'da yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Bundan tam yüz bir Cumhuriyetimiz ilan edilmişti ve bu özel günde de Anıtkabir'in sabah saatlerinde önünde ciddi anlamda da yoğunluk vardı. Öğrenciler, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrenciler ellerinde Türk bayraklarıyla avluya alındı. Ayrıca avluda hava, kara ve deniz kuvvetlerine bağlı askerlerimiz de bulunuyor resmi tören için. Resmi tören sona erdikten sonra da Anıtkabir'in kapıları her yıl olduğu gibi bu yılda vatandaşlara açılacak ve gün boyunca ziyarete açık olacak.
Türkiye'nin dört bir yanında coşkuyla kutlanacak e, Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşı ve bugün resmi törenle birlikte süreç başlıyor demiştik. Öte yandan Başkan boyunca da birçok programı olacak. Buradan burada e, Aslanlı Yol'daki yürüyüş tamamlandıktan sonra devlet erkanı e, Anıtkabir'de e, atın huzuruna çıkacak ve mozoleye çelenk bırakacak Başkan Erdoğan. Sonra İstiklal Marşımız ve saygı duruşunun ardından e, Başkan Erdoğan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçerek Anıtkabir defterini imzalayacak ve günün anlam önemine binaen mesajlarını da buradan bir kez daha tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya veriyor olacak. Böylelikle e, Anıtkabir'de de e, resmi tören tamamlanacak ve kapılar vatandaşlara açılacak. Başkan Erdoğan saatler on üçü gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bayram tebriklerini kabul edecek. Çok sayıda hem yurt dışından misafirlerin Cumhuriyet Bayramı tebriklerini kabul edecek. Saatler on beş otuzu gösterdiğinde de önemli bir programa katılacak. Yine bu günün anlamına, önemine binaen TUSAŞ maalesef geçtiğimiz hafta bir terör saldırısı gerçekleşmişti. Orada Türkiye'nin ilk genel maksat helikopteri Gökbey'in teslimat törenine katılıyor olacak ve akşamda Cumhurbaşkanlığında yine bir özel resepsiyon veriliyor olacak. Şu anda ekranlara geliyor. Önde kırmızı beyaz karanfillerle donatılmış ay, ay yıldızlı bayrağımızı gösteren görüyorsunuz askerlerimizin elinde ve hemen arkada Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı, onun arkasında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet görüyorum. Adalet Bakanı da orada çok sayıda bakan yine bugünkü törene eşlik ettiğini de belirtmiş olalım. Baş
Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümüne ilişkin mesajları olmuştu. Orada da önemli detaylar verdi. E, binlerce yıllık devletler silsilemizin son ve ebedi halkası olan Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere devletimizin kurucu kadrosu artık devlet erkanı yavaş yavaş Aslanlı yoldaki yürüyüşünü tamamlıyor ve saniyeler içerisinde Anıtkabir'in avlusuna giriyor olacaklar. Anıtkabir'in avlusu sabah saatlerinden itibaren kırmızı beyaz ay yıldızlı bayraklarımızla donatıldı. Türkiye'nin dört bir yanından bu coşkuyu yaşamak için
Bağlantımızı daha sağlıklı bir şekilde ilerleyen dakikalarda sizlere ulaştıracağız. Anıtkabir'de Aslanlı Yol'da yürüyüş tamamlandı ve devlet erkanı şu anda Anıtkabir'in avlusuna ulaşmış durumda. Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin o noktada Türk bayraklarıyla devlet erkanını beklediğini görüyoruz. Başta Başkan Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşında atanın huzuruna çıkacak devlet erkanının en önünde yürüyor. Görebildiğim kadarıyla e, Meclis Başkanı hemen yanında. Diğer yanında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ı gördüm. C H P lideri Özgür Özel'in de yine heyetin içerisinde olduğunu e, gelen görüntülerden sizlerle e, paylaştık. O görüntüler de ekranlarınıza gelmeye devam ediyor. Birazdan da Anıtkabir'de atanın huzuruna e, çıkmak için merdivenler kat edilmeye başlanacak. Sonrasında Anıtkabir'de atanın huzuruna çelenk bırakıldıktan sonra İstiklal Marşımız okunacak ve ardından da devlet erkanı Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek her yıl olduğu gibi ve orada Anıtkabir özel defterini imzalayacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan vereceği mesajlar önemli olacak. yüz yılı geride bıraktık Cumhuriyet'te ve e, yeni bir yüz yılın ilk yılında, yüz birinci yılında büyük bir coşkuyla sadece Ankara'da değil tüm yurtta, dünyanın her köşesinde, e, Türklerin yaşadığı her noktada coşkuyla kutlandığını söyleyebiliriz. İlerleyen dakikalarda o coşkuya sizleri de ortak edeceğiz ama resmi törenler Anıtkabir'deki atanın huzuruna çıkılmasıyla başlayacak. Her yıl olduğu gibi yine devlet erkanının tam kadro o noktada bulunduğunu söyleyebiliriz. Türk Silahlı Kuvvetleri, kuvvet komutanları o noktada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte ilerliyorlar. Protokol sırası uyarınca devam ediyor. Şu anda da Anıtkabir avlusundan bir başka açıdan Anıtkabir'e, atanın huzuruna o çıkılacak noktayı görüyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının orada olduğunu söyleyelim. Sınırlı sayıda vatandaşın Anıtkabir'in avlusunda yerini aldığını söyleyelim. Törenlerde uygulanan bir düzen ve resmi törenin sona ermesiyle birlikte Anıtkabir herkesin ziyaretine açılacak ve her yıl olduğu gibi Ankara'dan, tüm Türkiye'den, dünyanın birçok noktasından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusuna ortak olmak isteyenler önce atanın huzuruna çıkacaklar. Biz de o görüntüleri sizlerle paylaşacağız. İlerleyişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Anıtkabir mimarisi itibariyle birçok önemli mesajı da içeriyor. Özellikle Anıtkabir'e çıkılan o noktada hemen duvara işlenmiş o kabartmalar Türk tarihinin önemli anlarını aktarıyor. Oradan bir detayı ekranlarınıza getirdik ve şimdi de Anıtkabir'in içerisine girmiş durumda devlet erkanı ve birazdan da Başkan Recep Tayyip Erdoğan Atanın mozolesine çelenk bırakacak. Bir dakikalık saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşımız bir kez daha, bu kez Cumhuriyet'in bir asrı devirmiş yüz birinci yaşında Anıtkabir'de seslendirilecek. Şu anda Anıtkabir'in içerisine devlet erkanının giriş yaptığını görüyoruz. Önde protokol kuralları gereğince Başkan Recep Tayyip Erdoğan var, ardında da devlet erkanı, Meclis Başkanı'nı e, görebiliyorum. Adalet Bakanı o noktada. yüz yıllık bir çınar artık Cumhuriyet. yüz birinci yaşı ile birlikte de bir asrı geride bıraktığını söylemiştik. Geride bıraktığımız yılda büyük bir e, coşku ve heyecanla kutlanmıştı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, o coşku bir asrı aştı ve yeni bir asrın ilk yılında aynı heyecan ve mutlulukla kutlanmaya devam ediyor. Artık çok az bir mesafe kaldı. Birazdan protokolden görevli askerlerimiz Başkan Erdoğan'ın talimatıyla birlikte o çelengi atanın huzuruna bırakacaklar ve çelenk bırakma töreni de şu an itibariyle başlamış durumda. Mozolenin çiçeklerle süslendiğini de görüyoruz yirmi dokuz Ekim'e özel olarak ve önce saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşımız.
Bir kez daha başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Cumhuriyeti bize armağan ettikleri için devlet erkanı da saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından atanın huzurundan ayrılıyorlar. Yine Anıtkabir merdivenlerinden inildikten sonra bu kez avlunun karşı yakasına geçilecek ve o noktada Misak-ı Milli Kulesi'nde Anıtkabir özel defteri bulunuyor. O Anıtkabir özel defterine yazdıklarını tüm Türkiye ile paylaşacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan şu an itibariyle de e, önce gazetecilerin en iyi fotoğrafı almak için Anıtkabir merdivenlerinden hızlıca indiğini gözlemliyoruz. Birazdan da daha yakın bir açıdan görüntüler gelecek. İşte Anıtkabir avlusu e, sınırlı sayıda bir ziyaretçinin girişine izin verilmişti. Murat Sekban da e, çok daha yakından elbette gözlemliyor yaşananları. Bir kez daha kolaylıklar dileyerek sözü Murat'a bırakalım.
Haktan Uysal Mozoleye çelenk bırakıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından artık Anıtkabir'de resmi törende son adıma geçildi ve şu anda Başkan Erdoğan Anıtkabir merdivenlerinden devlet erkanı ile birlikte aşağı iniyor ve burada çok sayıda vatandaş da ona yine sevgi gösterisinde bulundular ve Misak-ı Milli Kulesi'ne doğru geçiliyor ve Başkan Erdoğan orada Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünde, yüz birinci yaşında mesajlarını bir kez daha burada Anıtkabir özel defterini imzaladıktan sonra veriyor olacak. Devlet erkanının tam kadro burada olduğunu belirtelim. Başkan Erdoğan'ın öncülüğünde bakanlar, meclis başkanı, yine siyasi parti liderleri, kuvvet komutanları da bugün resmi törene katılıyorlar ve Misak-ı Milli Kulesi'ne de an itibariyle Başkan Erdoğan beraberinde devlet erkanıyla birlikte geçiş yaptı. Ee, ve birazdan da Anıtkabir özel defterini imzalayacak ve daha sonra mesajını bir kez daha sesli olarak e, tüm Türkiye ile tüm dünya ile paylaşıyor olacak. Böylelikle Anıtkabir'deki törenlerde sona erecek ve kapılar vatandaşlara açılacak. Gün boyunca Anıtkabir ziyarete açık olacak. Başkan Erdoğan buradan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geçecek ve orada da tebrik, tebrikleri kabul edecek. yirmi dokuz Ekim bayram tebriklerini kabul ediyor olacak. Çetin bir yoldu bu zamana kadar. Şanlı tarihimizde büyük mücadeleler verildi ve kazanılan zaferlerle Cumhuriyete gidildi. Siz de az önce ifade ettiniz, artık Cumhuriyet koca bir çınar, asırlık bir çınar. Bugün yüz bir yaşında.
Başkan Erdoğan'ın açıklamaları başladı, kulak verelim.
Bizlere emanetiniz olan milletimizin en büyük eseri, aynı zamanda iftihar kaynağı olan Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümüne ulaşmanın haklı sevincini yaşıyoruz. Bu gurur günümüzde ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında yaşayan tüm vatandaşlarımızın kalbi bizimle çarpan tüm soydaşlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu vesileyle zat-ı halinizi, silah arkadaşlarınızı ve aziz şehitlerimizi bir kez daha şükranla yad ediyorum. Bölgemizde sınırların bir asır evvel olduğu gibi yine kan ve gözyaşıyla çizilmek istendiği bir dönemde vatanımızın bekasını, milletimizin güvenliğini korumak için her türlü tedbiri alıyoruz.
Milli mücadelenin Cumhuriyet'in ilanıyla taçlanmasını sağlayan birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhu bu süreçte bizlere de rehberlik etmekte, yolumuzu bir fener misali aydınlatmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti emin ve ehil kadroların riyasetinde maziden atiye uzanan muazzez yolculuğunu her zamankinden çok daha kararlı bir şekilde sürdürmektedir. Ruhun şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim. Son.
Anıtkabir'deki tören sona erdi. Devlet Erkanı Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Misak-ı Milli Defterini imzalamasının ardından e, Misak-ı Milli Kulesi'nden çıkacaklar ve ardından da e, Anıtkabir'den ayrılmak üzere vedalaşacaklar. E, bugünkü programa şöyle baktığımızda saat on birde Anıtkabir'deki ziyaretle başlamıştı. Saatler on üçü gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhuriyet Bayramı tebriklerini kabul edecek Başkan Erdoğan. Gün içerisinde bu tören var.